Merhabalar, ben tarihçi yazar Kadir Koç. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlarım. Hepiniz quiz'i bekliyorsunuz eminim. Ama bu videoyu iyi izleyin çünkü birçok sorunun cevabı bu videoda olacak. Hicaz Yemen cephesindeyiz. Buradaki amacım Hicaz Yemen zaten. Hicaz bir yarımada arkadaşlarım. Mekke, Medine, Taif'in olmuş olduğu yer. Yani Kabe'nin olmuş olduğu yer. Peygamber Efendimiz'in doğduğu şehir olan Mekke ve vefat etmiş olduğu şehir olan Medine'nin olmuş olduğu, Kabe'nin olmuş olduğu yer. Ve benim buradaki amacım işte oraları. Yani kutsal toprakları korumaktır. Kutsal toprakları korumak. En çok güvendiğimiz cephe burası bizim. Çünkü burada hepsi herkes Müslüman ve ben halifeyim. Daha ne olsun ki? Ama burada unuttuğum bir şey var. Çünkü o Arabistanlı Lawrence var ya, Arabistanlı Lawrence. Bu ünlü İngiliz ajan. Bu İngiliz ajan değerli arkadaşlarım bizim buraya göndermiş olduğumuz Hicaz emiri. Hicaz'ın valilerine emir deriz. Şerif Hüseyin'le bir görüşme gerçekleştirir. Ve Şerif Hüseyin'le yapmış olduğu görüşmeye İngiltere'nin bu bölgeye atamış olduğu vali olan McMahon'u da götürür. Ve der ki bak McMahon da geldi yanıma. Sana söz veriyoruz. Sen Osmanlı'yı sat burada, Osmanlı'yı sırtından vur. Bunun karşılığı sana bir devlet kurduracağız dedi. Ve Şerif Hüseyin tamam dedi. Anlaşma McMahon'un gizli bir anlaşmaydı. Ve bu anlaşmayı yaptıktan sonra Hicaz Emiri Şerif Hüseyin kendine birkaç tane adam seçti. Bu adamlarla Arap halkını ikna etmeye çalıştı. Araplar ikiye ayrılıyordu arkadaşlarım. Şehirde yaşayan medeniler ile çölde yaşayan bedeviler. Şehirde yaşayan medenileri ikna edemedi. Ama çölde yaşayan bedeviler para için her şeyi yapabilecek durumdaydı. Onlar çölde yaşıyorlardı. Sadece mırra içiyorlardı. Deve kervanlarını güdüyorlardı. İşte koyun keçi güdüyorlardı. O yüzden bunlar için para çok değerliydi. Ve onlara Osmanlı askerlerinin zenginlik içerisinde yüzdüğü, kıyafetlerindeki düğmelerin bile altın olduğunu, öldürdükleri her Osmanlı askerinin üzerindeki kıyafetteki altınların kendilerine ait olacaklarını, hatta Osmanlı'nın askerlerinin öğlen yemeklerini altın yiyerek karınlarını doyurduğunu söylemişti. Öldürdükleri her Osmanlı'da çıkan altın onların olacaktı. Böyle cahilce bir şekilde onları ikna etti. Bizim burada çok önemli bir komutanımız var. Kim var burada? Fahrettin Paşa'mız var. Fahrettin Paşa bizim medarı iftiharımızdır arkadaşlarım. Lakabı ne? Çöl kaplanı kendisinin. Ya da Medine müdafi. Medine müdafi. Ya da çöl ortasında Plevne kahramanı.
gibi lakapları var. Çünkü ilk savaş başladığı zaman İngilizler birlikleriyle geldiklerinde Osmanlı askerlerinin bir anda diğer tarafa geçtiğini gördü, yani Arapların. Ve buna şaşırmıştı. Ne olduğunu anlamak istiyordu ama belliydi. Şerif Hüseyin kahpelik yapıp sırtından vurmuştu Fahrettin Paşa'yı. Ve savaş başladığında bir askerimiz bacağından yaralandı. Ve hemen Araplar askerimizin üzerine koşup canlı canlı önce düğmelerini kopardı, sonra karnını deştiler ve içerisinden bağırsaklarını çıkartarak altın aramaya başlamışlardı. Fahrettin Paşa bunu görünce askerleri geri çekilin ve Medine'den içeri girin dedi. Medine de tıpkı İstanbul gibi surlarla çevrili bir alandır arkadaşlarım. Ve oraya çekildi. Kaynaklar bazısı 18 ay, bazısı 6 ay, bazısı 9 ay der ama fark etmez. Bu süreç zarfı içerisinde tek lokma yiyecek yemekleri kalmayınca çekirge yemeye başladı askerlerimiz. Önce kendisi yedi. Ben yedim, çok lezzetli, siz de yiyin diyerek askerlerini motive etti. Ve askerleri bir zemzem kuyusundan çıkan kumlu suyla çekirge istilası olsun da çekirge yiyelim diyerek bekleyerek aylarca burayı savundular. Ve İngilizler burayı teslim alamadılar. Ne zamana kadar? 30 Ekim 1918'e kadar. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştı ve Fahrettin Paşa'ya bir telgraf gönderilmişti. Bölgeyi İngilizlere teslim etti. Fahrettin Paşa, biz daha burada savaşıyoruz ya, peygamberin evini ben nasıl teslim edeyim? Nasıl padişahsın sen dedi. Ama padişahın emri kesindi. Fahrettin Paşa mecbur kaldı ve tüm askerlerimizi bir trene bindirerek gönderdi İstanbul'a. Giderken de askerlerin göğüslerinin içerisine kutsal emanetleri doldurdu. Bunları götürün kalmasın burada dedi. Ve İngilizler oraya teslim aldıkları zaman içeri girdiklerinde Medine'nin kapısının önünde bir adam fark ettiler. Fahrettin Paşa'ydı. Kendisini kapıya bağlamıştı. Teslim etmeyecekti burayı. Bir elinde kılıcı, bir elinde tüfeği vardı. Şehit olmak istiyordu burada ama İngilizler onun bu isteğini gerçekleştirmediler ve Fahrettin Paşa'yı şehit etmediler. Fahrettin Paşa bir yıl Malta'da sürgünde kaldıktan sonra teslim edildi. Soyadı Kanun'da Türk Kan soyadını aldı arkadaşlarım. Ve Fahrettin Paşa dediğimiz gibi her hatırladığımızda arkasından Fatih okumamız gereken, saygıyla yad etmemiz gereken büyük bir kahramandır. Burayı kaybettik evet ve halen soruyorsunuz ya halifelik makamı diye. Halifelik makamı işe yarasa zaten burada işe yarar arkadaşlarım. Halifelik siyasi bir makamdı. Dini bir makam değil, bunu unutmayın lütfen. Ve burada Arapların Türklere biat etmeyeceği bir kez daha ortaya çıktı ve artık ümmetçilik fikrini bir daha kimse ortaya atamadı arkadaşlar. Evet, çöl ortasında Plevne kahramanı demiştik unvanlarına. Burada ümmetçilik anlayışı sona erdi ve şunu anladık. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Artık tamamen Türkçülük akımı. Türkçülük akımı ön planda artık. Ön plana çıktı. Ve ne yazık ki bu cepheyi üzülerek söylüyorum ama kaybediyoruz. Şimdi bakın, içerisinde Müslüman coğrafyanın olmuş olduğu yerlerin hiçbirisinde destek alamadık. Ne Suriye Filistin'de, ne Kanal'da, ne Hicaz Yemen cephesinde, ne de Çanakkale'de.
Ne alaka Çanakkale? Çünkü Çanakkale'de o gelen Müslümanların hepsi İngilizler için savaşmışlardı. Ya bunlar hepsi ümmetçilik fikrinin çöktüğü cephelerdir. Ha Kafkas'a bunu diyemez. Çünkü Kafkas'a Türkler gitti, Ruslara karşı kaybetti vesaire. Ama bunların hepsinde bu anlayış vardır arkadaşlarım. Şimdi yardım cephelerine bakalım. Yardım cepheler. Şimdi değerli arkadaşlarım, bakın şurası Almanya olsun. Şurası Almanya. Şurası Avusturya Macaristan olsun. Avusturya Macaristan. Şurası Bulgaristan olsun. Şurası Osmanlı olsun. Aynı saftayız değil mi? Şuraya bir cephe açarım. Şuraya bir cephe açarım. Şuraya bir cephe açarım. Bunları bağlarım. Ne oluyor yardım cephesi işte? Romanya, Galiçya, Makedonya arkadaşlarım. Romanya, Galiçya ve Makedonya cepheleri bunlar. Şimdi bu cephelerde bir irtibat kuruyorum. Özellikle Galiçya bölgesinde arkadaşlarım, düşmanlar halen Rusya'ya yardım götürmeye çalışıyorlar. Ve ben bu Galiçya bölgesinden Rusya'ya yardım gitmesini de Avrupa'dan da engellemeye çalışıyorum. Hem Çanakkale'den engellemiştim, hem Irak'tan hem de burada. Bakın Rusya'ya yardım gitmesini engellemek için 3 cephe açılmıştır. Güzel bir soru olur ha. Çanakkale, Irak ve Galiçya. Diğer bir amaç ise Romanya dediğimiz yer değerli arkadaşlarım, en fazla Avrupa'da petrol çıkan yerdir. Romanya petrollerini ele geçirmek isterler. Ama sonra ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi savaşı bu taraf kaybedecek ya, Avusturya Macaristan'ı ikiye bölecekler. Avusturya'ya burayı verecekler, Macaristan'a burayı verecekler. Kalan her yeri de Romanya'ya verecekler. Romanya bir anda sınırlarını iki kat arttıracak. Yani yıkılmak üzere olan Romanya savaşı kazanınca bir anda en karlısı haline gelecek. Bu cepheler açılmışken Bulgaristan bunlar içerisinde en son savaşa dahil olandı değil mi? Bunlar Çanakkale'den sonra girmiş ya. Bunlar içerisinde savaştan ilk çekilen de Bulgaristan'dır. Ve Bulgaristan savaştan çekilince, bağlantı kopunca bu cepheler başarısız oldu. Çünkü Bulgaristan savaşı kaybediyoruz. Zararın neresinden dönersem kârdır. En az zararı almaya çalıştı burada. Ve bu cephelerde bu şekilde gördüğünüz gibi başarısız oldu. Bizim Vecihi Hürkuş'u vardır. İlk savaş pilotu erkek var ya, o Vecihi Hürkuş da burada savaşıyor mesela. Bu cephelerin hepsinde Vecihi Hürkuş da var. Buradaki amacımız neydi? 1. Galiçya üzerinden Çarlık Rusya'ya yardımı engellemek. Güzel bir soru olur ha. Engellemek. Diğer bir amacımız neydi? Romanya petrollerini ele geçirmek. Bir diğer amacımız neydi? İttifaklar arasında, ittifak devletleri arasında Bağlantı kurmaktı arkadaşlarım, değil mi? Bunlardı. Sonuca geldiğimiz zaman ise Bulgaristan'dan dolayı Bulgaristan savaştan çekilince cepheler başarısız oluyor. Şimdi arkadaşlar geri yaslanın, birkaç şey anlatacağım size. Sonra quiz'e geçeceğiz. Savaşı aslına bakarsanız bizim taraf kazanıyor. İyi gidiyor çünkü Çanakkale'yi kaybetmişiz. Irak'ta bunları yenmişiz. Medine'de teslim olmuyoruz, değil mi? Aslında iyiyiz. Peki ne oldu Mondros'u imzaladık? Arkadaşlar bizim başımız olan devlet Almanya'ydı. Ve Almanya rakip taraftan olan İngiltere ve Fransa'nın en zayıflayacağı noktanın silah ve cephane olduğunu biliyordu. O yüzden İngiltere ve Fransa'nın silah fabrikalarını ve silah depolarını bombalamaya başladı. Çok da başarılı gidiyorlardı. Ama ne hikmetse ne İngiltere'nin ne de Fransa'nın ne silahı bitiyor ne cephanesi bitiyor. Bunlara birisi gizliden silah getiriyordu. Kim? O güne kadar dünyada hiçbir siyasi olaya karışmayan, Monroe doktrinine yalnızlık politikası güden Amerika'ydı. Ve Amerika buraya silah getiriyordu ama Almanlar bunu bir türlü yakalayamıyordu. Bir gün açık denizlerde, okyanuslarda iki Amerikan gemisini bir Alman denizaltısı yakaladı. Gemilerin içerisinde aramak istedi. Onlar ise birisinde gıda malzemesi, diğerinde ise yolcu taşıdığını söyledi ve aramalarına müsaade etmedi. Almanya büyük bir risk alacaktı şimdi. Çünkü bıraksa gemileri biliyor içinde silah var. Şimdi geminin geçmesine müsaade etse silah cephane kendisine saldırı olarak dönecek. Ya bu gemileri batırırsa? Amerika korkar, bir de bunlara yardım etmez diye düşündü. Ve Alman denizaltısı iki tane torpido gönderdi, iki tane gemiyi batırdı, yüzlerce kişiyi öldürdü buradan. Ve bu kişiler ölünce Amerikalılar korkup biz artık yardım etmeyeceğiz demek yerine savaşa girdi. Ve ben de varım savaşa, haydi savaşalım dedi. Şimdi böyle olunca Almanya düşündü. Ulan ben ne halt ettim? Ben bir kumar oynadım, tutmadı. Ben Osmanlı'ya yardım ediyorum, Avusturya Macaristan'a yardım ettim, Bulgar'a yardım ettim, İngilizlerle çarpışıyorum, Fransızlarla çarpışıyorum. Bir sürü millet var çarpıştığım, yardım ettiğim. Şimdi de Amerika çıktı. Ve Amerika hani böyle kapalı bir kutu gibi, ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden savaştan çekileyim dedi. Ve savaştan Amerika'nın son andaki bu oyunuyla çekildi. Ha Amerika sonra savaşa girdi mi? Girmedi. Çünkü Almanya savaştan çekilince otomatikman biz de çekilmek zorunda kalacağız. Hani var ya Almanya kaybetti diye biz de kaybettik sayıldık deriz ya. O yüzden biz de bu bölgeyi, bu savaşı kaybetmiş olduk değerli arkadaşlarım. Ve savaş süresince saf değiştiren İtalya savaştan sonra göreceksiniz ki vaat edilen yerleri alamayarak büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaktı Almanya. Bu savaş çok enteresan bir savaştı. Bakın savaş şurada başlasın, şurada bitsin mesela. İngiltere burada bir yerde çok sıkışıyor arkadaşlarım. Perişan bir hale geliyor. Ve Japonya'dan yardım istiyor. Japonya bana yardım et, kurban olayım, öleyim diyor. Japonya diyor oğlum sen beni sömürüyorsun, ben sana niye yardım edeyim? Tamam sen bana yardım et, ben senin bağımsızlığını vereceğim dedi.
Japonlar sadece 12 gün savaşta kaldı arkadaşlar. 12 gün savaşta kaldı. İngilizlere yardım etti. İngilizleri o cendereden çıkardı. Ve daha sonrasında bütün savaş uçaklarının hepsini çok fahiş fiyatlarla İngilizlere sattı. Japonya bağımsızlığını aldı ve ilk savaştan çekilen ülke de Japonya oldu. Savaş bittikten sonra bir sürü ülke savaşa girdi. Çünkü artık kazanan belli ya. Artık taraf belli. Hatta anlaşmayı imzalamaya giderken anlaşma binasına gelen ülke var. Ben savaşa giriyorum diye. Oğlum anlaşmayı imzalayacağız. İmzaladınız mı? Yok. O zaman devam ediyor savaş. Yunanistan arkadaşlar. Yunanistan'da savaşa gelip bu şekilde dahil olmaya çalışan bir ülkeydi. Şimdi savaşı artık bizim taraf kaybetti. Cepheleri söyledik ve gelin quizimizi yapalım. Haydi bismillah. Şimdi ben tahtaya 10 tane soru yazacağım arkadaşlar. Ve sen de ben o soruları yazarken sorularını cevaplayacaksın. Akabinde kaç net yaptığını hemen yoruma yazacaksın. Sonra ben cevapları vereceğim. İlk sorum, bildiklerinizden ilerlersiniz, tamam mı? İsterseniz sorular bittikten sonra videoyu durdurursunuz. Düşünürsünüz, geriye alırsınız falan filan. Öyle bir avantajınız var. 1. Birinci Dünya Savaşı'nın kaderini belirleyen ülke hangisidir? Kaderini belirleyen ülke. 2. <coughs> Birinci Dünya Savaşı'nda ilk çekilen ülke hangisidir? 3. Birinci Dünya Savaşı'nda en çok toprak kazanan ülke hangisidir? 4. Birinci Dünya Savaşı'na en son katılan ülke. Buraya kadar iyi gidiyorsunuz. Bunu biliyorum, hissediyorum. Bir tek zorlaştın mı? Yani birden fazla cevabı varmış gibi gelecek size. Birinci Dünya Savaşı'nda en fazla zarara uğrayan devlet. Birinci Dünya Savaşı'nda en az zarara uğrayan devlet. Şimdi bakın arkadaşım, zarar diyorsa bakın bu ikisinde zarar ibaresi geçiyor. Ona göre düşünün. Yani demek ki bunlar kar etmemişler. Yani ne anlama geliyor özetle? İpucu verip kaybedenler tarafında olması lazım. Birinci Dünya Savaşı'nda en çok Şöyle diyeyim. En karlı çıkan devlet. Bunda iki tane cevap verebilirsiniz. En karlı çıkan devlet. Bunun iki tane cevabı olabilir. İpucunu vereyim. 8. Birinci Dünya Savaşı'nda bak iyi dinle. En az karlı çıkan devlet. Yani bu devlet de kazananlar tarafında yer alacak ama beklediğini alamayacak. Yeterli ipucunu vermişimdir diye düşünüyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda ümmetçilik fikrinin bittiği yer. Aslında yerler diyecektim, yer diyorum. Tek bir yer istiyorum orada. Hangisi olduğunu biliyorsunuz. Ve son soru ne sorayım? Siz cevabı verin bu arada soruların. <coughs> Kolay olsun. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in savaştığı cepheler. Bundan sonra çoğu testte ünite sonunda bu şekilde biraz quiz ekleyeceğim. Videoyu durdurun isterseniz. Burada bir çözün. Çünkü ben beklemek yerine soruları çözeceğim. Siz zamanı video durdurarak kazanabilirsiniz. Birinci Dünya Savaşı'nın kaderini belirleyen ülke. Savaşta hiç yokken bir anda girdi. Almanya'yı savaştan çekilmesine sebep olmuştu. Kimdi o? ABD'ydi. İlk sorumuzun cevabına ABD diyenlere bir yıldız. İlk çekilen ülke savaşta 12 gün yer almıştı. İngiltere'nin yardımına koşmuştu ve İngiltere de onun bağımsızlığını vermişti. İlk çekilen ülke kimdi? Japonya'ydı. En çok toprak kazanan ülke. Büyük bir çoğunuz bu soruyu yanlış yapmıştır diye hissediyorum. Çünkü çoğunuz İngiltere demişsinizdir bu soruya. İngiltere toprak kazanmadı arkadaşlarım. Çünkü İngiltere bir ada ülkesi. Hani 10 kamyon kum getireyim de adanın sınırlarını büyüteyim diyemezsin ki. Sömürge kazanabilir ama toprak kazanmak ayrı. En çok toprak kazanan ve sınırlarını genişleten ülke kimdi? Romanya'ydı. Romanya diyenleri tebrik ederim. En son katılan ülke. Bakın güzel bir soruydu bu da. Anlaşmalar yapılırken odaya girip ben de katılacağım diyen de Yunanistan. En fazla zarara uğrayan devlet Almanya'da, Osmanlı'da, Avusturya, Macaristan'da, Bulgaristan'da zarara uğradı. Ama şöyle söyleyeyim, Osmanlı zaten yıkılmak üzereydi arkadaşlarım. Osmanlı zarara uğrasa bile yıkılmak üzere olan bir devlet. Ama Almanya devasa bir imparatorluktu. Ve Almanya'da yıkıldı. Yani Almanya'nın uğramış olduğu zarar Osmanlı'nın zararının belki de 50 katıdır. O yüzden Almanya daha, tabii Osmanlı da zararı çok büyük ama kıyasladığımızda Almanya olur. En az zarar ise Bulgaristan. Çünkü ne dedim ben size? Bulgaristan dedi ki zararın neresinden dönersem kârdır demişti. En karlı çıkan ülke iki tane demiştim. Bir tanesi İngiltere'ydi, sömürgelerini korudu. Bir diğeri ise Japonya'ydı. Bağımsızlığını alıp yüklü miktarda para elde etti. En az karlı çıkan ülke savaşta saf değiştiren ülke olan İtalya'ydı.
Ümmetçilik fikrinin bitmiş olduğu yer aslına bakarsanız arkadaşım sen buraya Çanakkale'yi de, Kafkas'ı da, Suriye, Filistin'i, Hicaz, Yemen'in hepsini yazabilirsin. Kafkas değil, tövbe tövbe, Kafkas ne ya? Düzeltiyorum. Çanakkale, Kanal, Suriye, Filistin, Irak, Hicaz, Yemen. Bunların hepsini yazabilirsin. Tam olarak bittiği burasıydı. Ve Mustafa Kemal'in savaştığı yerler Mustafa Kemal bir çıkışa götürmüştü değil mi arkadaşlarım? Çanakkale'ydi, Kafkas'tı, Suriye, Filistin cephesiydi. Ve Birinci Dünya Savaşı burada biter. Diğer videomuzda artık sonuçlarını görmeye, yeni kurulan devletlerle ilgili bir kısaltma vermeye, ardından Mondros, işte Wilson ilkeleri, Paris Barış Konferansı ve oradan Kurtuluş Savaşı örgütlenme konusuna doğru geçelim yavaş yavaş. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz beni çok mutlu ediyor. Destek vermeye devam edin lütfen. Arkadaşlarınıza anlatmaya, söylemeye devam edin. Yayılsak mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Başlıyoruz.